Merhaba arkadaşlar, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kış ayına girdik ve sonbaharda çıkan otlardan biz burada Muğla'da bol bol yiyoruz. Umarım sizler de yiyorsunuzdur. İnanılmaz şifalı ve faydalılar. Ben bugün e, biraz e, ısırgan toplamıştım. Onları yıkadım, kuruttum. Az sonra sizler için yapacağım. Daha sonra da burada ıslatmış olduğum ebe gümecim var e, ve e, turpotu deriz biz genelde e, ya da hardal. E, ikisini de temizledim, ayıtladım, sirkeli limonlu suya ıslattım. Kahvaltıda bunları çok severek yiyoruz. Umarım sizler de e, yararlanıyorsunuzdur e, mevsimi geçmeden. E, bir tutam kadar ısırgan otunu yıkadım, ayıtladım. Az sonra iri iri parçalar halinde otları genelde ben arkadaşlar şeyle e, kesiyorum. Tahta bir e, bıçakla. Çünkü hiçbir vitaminini kaybetmek istemiyorum. Şurada da hazırlamış olduğum bir orta büyük, orta boy büyük de değil arkadaşlar, soğan doğradım. İki diş sarımsak ekleyeceğim görmüş olduğunuz gibi. Ve biraz tereyağı, biraz zeytinyağı. Bunları karamelize edeceğim. Bunları karamelize ettikten sonra arkadaşlar e, sarımsağı da e, iri e, parçalar halinde aynen böyle soğan gibi e, soteleyeceğim. Üzerine bir tatlı kaşığı nar pekmezi e, ekleyeceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi kendim yapıyorum nar pekmezi. Ve e, karabiber, tuz, pul biber ekleyeceğim. Böyle beş on dakika kadar da soteleyeceğim. Üzerine yumurta kıracağım. Afiyetle yiyeceğim. <laughs> Herkese şimdiden afiyet olsun. Bunu denemeniz gerekiyor arkadaşlar. İnanılmaz şifalı ve lezzetli. Bunları hiç doğramadan arkadaşlar, benim ellerime batmıyor. Biraz dayanıklıyım ben sanırım. Bu şekilde kopardım. Şöyle kalın olan yerlerini aldım, ayırdım. Yani hiç kesmenize bile gerek olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi yapraklarını aldım.
Sapının sert kısımlarını koparıyorum. Bunları ayıkladım arkadaşlar. Bu şekilde kalın olan sapları kopardım. Geri kalan kısmını da ellerimle bu şekilde doğramış oldum arkadaşlar. Kalın yerlerini sert olan e, saplarını atıyoruz. Soğanımı karamelize ediyorum. Hızlı bir şekilde. Bir e, küçük çay kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar nar pekmezi. Nar ekşisi de olur arkadaşlar. Hiç fark etmez. Biraz pul biber, biraz karabiber, biraz tuz. Sade tereyağı veya e, sadece zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Minik bir pul biber daha ekleme gereği duydum. Ve doğramış olduğum bir tane büyük kaçmış, görmüş olduğunuz gibi çok az bir de ebe gümeci eklemiştim arkadaşlar. Evet. Kapağını kapatıyoruz.
Tadını inanın arkadaşlar, lezzetini tahmin bile edemezsiniz. Bu benim e, yapmış olduğum bu şekilde, inanın tarif değil, kendi kafama göre yapmış olduğum bir e, kendim için buluş diyeyim arkadaşlar. O kadar lezzetli ki denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. İnanamayacaksınız yani. Özellikle içine nar pekmezi koymam ya da nar eşkisi arkadaşlar. Bunu mutlaka denemeniz gerekiyor. Hani e, dünyanın neredeyse en değerli bitkisi diyebilirim. Birçok faydası var. Isırgan otunun arkadaşlar, ebe gümeci de öyle. Yalnız bunların içine koymuş olduğumuz sarımsak, baharatlar, yağlar ve e, eklediğim nar pekmezi, böyle bir lezzet yok. Bunu denemenizi isterim arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.